Herkese merhabalar arkadaşlar. Tasarım günü geldi. Ee, buradan ben Sevgililer Günü dekorları olduğu için buradaki, bakın şurada, işte şuradaki görevleri yaptım. Ama bunları koyduktan sonra tekrar çıkarmayın. Puanınız e, tasarımı göndermediğiniz sürece verilmeyecek. Ee, şöyle söyleyeyim. Mesela bunlar burada duruyor. Bunları, şunları ben görevleri yaptım. Dur ben kaldırayım falan dediğinizde, çünkü ben denedim az önce. Şu yaptığınız görevler iptal oluyor. Tekrar yapmanız gerekiyor. Şu üstüne tik koymuyor yani. Şunları ben dediklerini, elimde olanların hepsini koydum. İşte çit yerleştir, patika yerleştir. İşte onu yap, bunu yap. Bunlar yok. Kalp konfeti bende yok. Elinde yoktu diye de söylemiyor. Bana yer gösteriyor. Sanki varmış gibi. Çiftlikte de yok arkadaşlar. Olsa zaten gösterir. E, bunu bazılarını verecek, bazılarını vermeyecek. E, şimdi ben bunlardan bir dekorasyon yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi bu görevleri yaptık. Başka görevimiz var mı? Bir tasarım beğen, on beğeni al diyor. beş dekorasyon yerleştir. Bunları yaptık. Şimdi işte en uğraştırıcı kısmı, hemen bu bir anda yapılacak bir şey değil. Şunları dışarıda alamıyoruz. İşin kötü tarafı. Yani ayrı bir yere koyma imkanımız olsa güzel olurdu yani. Ben bunları bir yere toplayacağım. Ve bir karar vermem lazım. Neyi nereye koyacağıma dair. E, siz bu kadar dekor koymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben bakayım. Burada bir görev eksiliyor mu ona bakıyorum. Bazı şeylere koymayacağım çünkü şunları istemiyorum. Bunlar şeyle alakalı değil çünkü. Görev eksiliyor mu ona bakacağım. Eksilmedi. Şunu da çıkaralım. Evet. on dekorasyon yerleştir görevi de duruyor. Ee, şimdi kalpli olan dekorları koyacağım sadece. Yani sevgililer gününe ait, kalpli de değil. O zaman şöyle yapalım. Şu şey olsaydı Şu çeşme bir tam ortaya koyacaktım ama değilmiş. Her bir köşeye birini koyacağım. Şunu da böyle alalım. Onu değiştiremezsin diyor. Tamam. Çeşmeyi o tarafa aldık. Bunu da buraya alayım o zaman. Tamam. Şimdi aslında şu daha iyi ortaya. Evet. Başka ne koyabiliriz? Şunu da buraya koyayım. Bunları da şu çitleri kenarlara koyacağım. Hmm, bir dakika. Şöyle yapalım. Bu çitten bir tane daha var mıydı bende, onu bilmiyorum. Bakalım. Aldık mı almadık mı hatırlamıyorum. Şundan da bir tane buraya alalım. Bunları tamam. Şimdi çitler çok anlamsız duruyor aslında. Şunları da böyle yapalım. <clears throat> Evet. Şunu da şöyle ortaya alacağım. Alacağım da yer yok. Şunu da buraya koyayım. Ben biraz simetrik olsun istiyorum. Simetrik yapabileceğim şekilde değil dekorlar. Rastgele koyacağım o yüzden. Eros'u bu tarafa alalım.
Evet, başka ne kaldı? Bunu da buraya ortaya alacağım. Kenarları alabiliriz. Belki şunları kenarlara bir dağıtayım. Şu ön, önümüz bir açılsın. Önümüz açılmıyor ki. Şunları çıkardığım zaman ne oluyor? Bana çit mit yap diyor mu? Bunlar zaten yoktu. Tamam, başka yapmadığım görev yok. Devam. Evet, şöyle yapalım. Ee, bunu da bu tarafa koyayım. İşte sorun da çok fazla koyduk. Yer kalmadı. Bunu çıkarayım olmazsa. Evet, şimdi şu kalpli dekorlar var. Ya bunu da boş ver. Yer yok çünkü koyamıyorum yani. Burada başka. Bunu da boş ver. Görev ödül tamamla hala demiyor. Tamam, güzel. Evet, şimdi buradan neyi çıkarabilirim başka? Bunu buraya ortaya alıyorum. Bunu da şuraya alayım. Tamam, güzel. Hala şey söylemiyor bana. <clears throat> Yaptığım görevleri. <clears throat> Evet. Çok güzel bir şey olmadı ama yani hoşuma giden simetrik bir şey olmadı daha doğrusu. Şunları böyle yapalım. Şuraya bir kalp daha koyacağım.
Kalp desek, patika desek ne çıkıyor buradan? Şunların da isimlerini bilmiyoruz ki. Şunu buraya koyacağım. Ama gözükmüyor. Gözükmediği için de bir anlamı yok. <clears throat> Bu biraz lüzumsuz oldu. Şunları da kaldıracağım. Çok fazla kalabalık ama üç tane daha çit istiyor. Ben de bundan koyarım. Bir tane daha çit. Şundan koyalım.
Neverovatno, baš neverovatno.
Evet. Böyle daha iyi gibi.
Evo da, jednako nema.
Şöyle yapsak.
I a ovamo koliko dolazi?
Şu arkadakini iptal edelim. Bunu da iptal et.
Odlazi sad kad radi nešto.
Ya yine üç tane istiyor. Anlamadım yani. İlla bunları koyacağız. Böyle anladım.
Troje dolazi. Dolazi onaj Đuka, što je radio nekad ovdje, a sam nekada
Ama böyle olmuyor ki.
pa onda neki Mučić zva, Nikola mu je da broj.
Şimdi
Ja
ya geldiniz burada kafamı şişiriyorsunuz. Gidin ya. Üf. Çit.
Ali druga se priča nego se stavlja
Bu mavi çitten koyalım bari.
Koliko god ljudi, onaj drugačije.
A ti si ti kad ti sad dođe neko pa mu otvori sva četiri boksa, pa i jeste da kreće
Buraya böyle.
prase, pa mu
Buradan da böyle yapacağım. Şunları iptal edeceğim.
Kad mi svira vrata, da mu zemlji tamo da
Tamam. Şuraya da mavi çitleri koyarım.
Ovi dođe, sve što mogu, nije raditi, to samo jedan ide tu bacio u onaj, bacio samo polje pa ovdje nešto skup, ovo samo greje. A to se nije ljepše ti, kad ti staviš vrata pa prosinje sve.
Bunu da iptal ediyorum.
Jedna ta ora majstor, ima gdje neka žena da
Tamam.
Ko je?
Evet. Mavi çitler nerede? Üç tane. Şöyle. İki de buraya. Tamam. Artık gönderebilirim. Şöyle yapalım. Biz karşıya koymuştuk onu. Sandalye şurada dursun. Buraya. Evet. Kalp. Onu da buraya aldım. Evet. Güzel açıldı burası. Şöyle. Tamam. Şu kalbi de ortaya koyacağım ama gözükmüyor buradan. Gözükmediği için ya şunu bulmam lazım ya. Kalp yazınca çıkmıyor değil mi?
Çıkmıyor. Yol yazarsak çıkar mı? Gül yapraklı yolmuş. Tamam, bir tane de bundan aldım. Tamam. Şuralara da bir çit koymamız lazım ama. Ne koyalım oraya? Şöyle yapacağım. Ne koyulabilir? Kalpli çitten bir tane kaldı. O da buz şeyi. Kalp var burada ama kış şeyi. Çiti, o yüzden istemiyorum onu. Hmm, nasıl yapsam? Şu kalpli banktan bir tane daha koyalım. Ama şeyi bozuyor. Şuradaki görüntü kapanıyor. Kötü durdu. Dursun bu bu şekilde. Ben şöyle yapayım onun yerine. Bu oldu mu böyle? Simetrik duruyor mu? Tamam.
Şu kenarlara da bakacağım. Son olarak ve bitireceğim. Kenarlara ne koyabilirim ona bakmam lazım. Bakalım kalpli ve ona benzer bir şey var mı? Buraya uygun bir şey olsun. Çit koyacağım. Başka bir şey koyamıyorum çünkü oradan sonra artık. Şunlara gerek yok. O dekorlar bir yerde toplu olsa daha güzel olur. Beni böyle uğraştırmaz. Tek tek diğerlerine de bakmak zorunda kalıyorum. Hepsinin ismini bilmediğim için. Şu yukarıda filtreler, işte sevgililer günü dekorları, işte bilmem ne günü dekorları diye ayrılsa daha güzel olurdu. İşte buradan tek tek onları ayıklamak uzun sürüyor. Şunu koyacağım ama bu da kocaman, sığmıyor buraya. Dilek ağacı var. Yok, artık bize çit lazım. Şey değil. Çitin dışındakiler artık şeyi bozacak. Mevcut yaptığımız şeyi bir bakalım. Şunları koyabilirim ya. Şunu kaldır. Bir bakayım nasıl oldu. Şunları şöyle yapayım. Bu yerinde normalmiş. Bunu da buraya koydum. Tamam. Bir ekran görüntüsü alalım.
Tasarımın bir göndermeden önce görevlere bakalım. Tasarımını gönder. Bu yok. Yok. Yok bunlar. Bunlar yok. Bunları yaptık. Siz de bunları kontrol edin arkadaşlar. Bütün ödülleri almak istiyorsanız evet. Tasarımın değiştirilemez diyor. O yüzden iyi kontrol edin son kez. Bu değişiyor mu? Yok. Sağa sola çevirmeyi deneyecektim. Tam karşıya bana doğru gelmesini acaba gelir mi? Gelse daha güzel olur. Çünkü yan duruyor. Neyse. Gönder diyelim. Evet, eminim. Şimdi al, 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 al. Al, topla. Onlar yoktu işte. Olmadığı için yapamadım. Evet. Buradan ne alıyoruz? Ben de olmayanları alıyorum tabii ki. Al. Bunu da al. Bunların hepsi var bende. Şundan alalım. Bunlara gerek yok. Bir tanesi de on altı şey vermeye. iki yüz yetmiş diyor. Donmuş çalı var. Bu var. Çam dükkanı da var. altmış dört gün varmış bitmesine. Bende kaç tane var? iki yüz yetmiş. üç. Bu ne ki Eros'un bankı? Niye iki tane alayım ya? Bir tane yeter. iki yüz on kaldı. Bunları da al gitsin ya. altmış, yüz. yüz yirmiye iki yüz diyor. Aynı şey. Bundan iki tane alayım o zaman. Bitti. on kaldı.
Bir tek bu mu kaldı? Bunu da dünya etkinliğinde alırsak alırız. Bu ne? Venedik kanalı. Venedik kanalına bakalım. Şöyle dursun. Sonra düzenleriz. Bu ne? Buket tezgahı. Bu da kalpli bir şey. Sevgililer günü şeyinde dursun bu da. Tamam, güzel oldu. Başka neyi alacağız biz buradan? Bunları almıştık zaten. Bu var. Var bundan. Bundan var. Bunların hepsinden var. Ne yapacağım ben o zaman? Bir daha bir daha bunları mı alayım? Bence almama gerek yok. Şu Güllü Çeşmeyle Sevgililer Günü salıncağını almam. Bakalım birikme durumuna göre alabilirim ama sanmıyorum pek. En beğendiğin tasarımları seç. Oy ver dediğimizde tasarımım burada. Tam burada yapacağımız başka bir şey yok. Bu bu kadar. Evet. Buraya kadar izleyenler varsa umarım yardımcı olabilmişimdir. Herkese iyi oyunlar.